Bu ve bundan sonraki videoda yapmak istediğim şey, dünyanın ve güneş sisteminin boyutlarını daha algılanabilir, sizin için daha anlaşılabilir bir hale getirmek. Konumuz galaksi ve evren olunca, bunu yapmanın ne kadar zor olduğunu göreceksiniz. Biz de elimizden gelen en iyi örnekleri vererek bu mesafeleri sizin için daha anlaşılır yapmaya gayret edeceğiz. Sanırım şu an bu videoyu izleyen herkes buradaki arkadaşın dünya olduğunu tahmin etmiştir. İşte burada dünyamız var. Ölçeği anlayabilmek için ilişkilendirebileceğimiz uzun bir mesafe olarak 160 kilometre gibi bir rakam alalım mesela. Arabanıza binip 1-1,5 saatte 160 kilometre gidebilirsiniz, değil mi? 160 kilometre çok da büyük bir mesafe değil. Dünya üzerinde bu 160 kilometrelik mesafe şu kadarlık bir mesafe olacaktır. Yani buradaki bu ufak noktacık 160 kilometre, yani buna denk geliyor. Ayrıca yine bir ölçek kullanmak için mesela bir hız düşünelim, bir hız. Örneğin bir merminin hızını düşünelim. Belki merminin hızını da kavramak zor olabilir ama bence bu yine kavrama ihtimalimiz olan en büyük hızlardan bir tanesi. Bu da yaklaşık, tabii silah tiplerine göre farklı mermi hızları olacaktır ama bir merminin hızı ortalama olarak saniyede 280 metredir. Ki bu da saatte 1000 kilometre gibi bir şeye denk gelir. Ya da bu sürat, ne bileyim mesela bir jet, evet, bir jet uçağın hızı da yaklaşık olarak saatte 1000 kilometredir. Biraz aklınızda canlanmasını sağlamaya çalışırsak, dünyanın çevresi 40.000 kilometredir. 40.000 kilometre. Yani bir kurşunun hızıyla seyahat ederseniz ya da bir jet uçağıyla seyahat ederseniz, biraz önce söyledik, 1000 kilometre bölü saat bunların hızı. Bunlarla seyahat ederseniz dünyanın çevresini dolaşmanız yaklaşık 40 saatinizi alacaktır, değil mi? 40.000 bölü 1000, 40 saat, 40 saat sürecektir. Yani bu da çok aslında şaşırtıcı değil. 40 saat çok büyük bir rakam değil. Yani aranızda belki 12-15 saatlik uçuşlar yapmış olanlar vardır. Bu sizin dünyanın çevresini dolaşmanızı sağlamasa da oldukça uzağa, yani mesela San Francisco'dan Avustralya'ya kadar gitmenizi sağlar. Şimdiye kadar bunlar çok çılgınca örnekler değil de hepiniz tahayyül edebiliyorsunuz bu verdiğim örnekleri. Gerçi bana göre dünyanın kendisi bile çıldırtıcı bir büyüklüğe sahip. Şimdi bunu aradan çıkarttığımıza göre biraz da güneşi düşünelim, güneş hakkında düşünelim. Çünkü güneşle beraber cisimler, boyutlar, ölçekler hepsi bayağı büyümeye başlıyor.
Burada gördüğünüz gibi bu güneş, güneşimiz. Hepimizin bildiği gibi güneş dünyadan çok daha büyüktür ve dünyadan çok uzaktadır. Ama sanmıyorum ki ben de dahil birçok insan güneşin ne kadar büyük olduğunu ya da dünyadan ne kadar uzakta olduğunu tam olarak kavrayabilmiş değildir. Sadece fikir vermesi için söylüyorum. Güneşin çevresi dünyanın 109 katıdır. 109 katı. Eğer burada da aynı düşünce egzersizini yaparsak, diyelim ki ben bir kurşunun ya da bir jetin hızında seyahat ediyorum ve bu şekilde dünyanın çevresini 40 saatte dolaşıyordum, değil mi? Biraz önce öyle demiştik. Peki güneşin çevresini ne kadar sürede dolaşabilirim, onu düşünelim. Aynı şekilde. Yine bir jete bindik, bir jet uçağına bindik ve güneşin çevresini dolaşmaya çıktık. Ya da bir şekilde bir kurşuna yok, kurşuna binmek güzel bir fikir değil, biz yine jetimize binelim. Bindik jet uçağımıza ve güneşin çevresini dolaşmaya çıktık. Güneşin çevresini tam olarak dolaşmaya çalışırsanız, bu dünyanın çevresini dolaşmaktan 109 kat daha uzun sürecektir. Bunu yaklaşık 100 katı olarak alalım ki mesela yuvarlak bir sonuç elde edebilelim. 100 çarpı 40 eşittir 4000 saat. 4000 saat ne demek? Biraz düşünelim. Neyse durun bir saniye. Tekrar hesap makinemizi açalım. Şimdi hesabı tam olarak yapalım. Yuvarlak muvarlak falan gerek yok. 109 çarpı 40 eşittir 4360 saat. 4360 saat bir tur. Yani bir kurşun ya da jet hızıyla gittiğinizde, güneşin çevresini kat edebileceğiniz süre 4360 saattir. 4360 saat. Peki, 4360'ı 24'e bölelim. 181 gün. Yani kabaca yarım seneye eşit. 181 günde bir tur atacaksınız güneşin etrafında. Güneşin çevresini bir jet hızıyla dolaşmak yarım sene sürüyor. Bir saniye, yarım yıl, yarım sene. Güneş çok büyük arkadaşlar, çok büyük. Şimdi bu tek başına garip gelebilir ya da gelmeyebilir. Ama algılamak için bir ölçek verelim. Güneşin başka bir grafiğini görüyoruz burada. Güneş sisteminin geri kalanından bir sonraki videoda bahsedeceğiz. Ama burada, bu ölçekte güneş, en azından benim ekranımda, bunu tamamlarsak 50 santim çapında olurdu. Dünyada işte buradaki şu küçük şey olurdu. Bir yağmur damlasından bile küçük, küçücük. Hanimiş minnacık. Eğer güneşin çok daha küçük olduğu bu ölçekte çizim yapsaydım, dünya işte bu kadar olmalıydı. Tam olarak bu büyüklükte olmalıydı.
Hepimiz 3. 4. sınıfta, ilkokulda fen bilgisi dersi projeleri yapmışızdır herhalde. Her zaman bunun gibi güneş sistemi çizimlerini gördük, değil mi? Gezegenler normalde çok daha uzak. Bu ölçekteki bir çizimde bile gezegenler güneşten göründüğünden çok daha uzakta olmalılardı. Dünya, güneşten 150 milyon kilometre uzakta. Yani eğer güneş burada dersek, bu ölçekte dünyayı göremezsiniz bile. Bir pikselden bile daha küçük olur. Ama uzaklığı 150 milyon kilometre olacaktır. 150 milyon kilometre. İşte tam olarak bu uzaklık astronomik birim olarak adlandırılmaktadır. Sonraki birkaç videoda bu terimi kullanacağız, astronomik birim. Çünkü bu uzaklıkla ilgili düşünmenin daha kolay bir yöntemi, kısaltması AU olarak da kullanılabilir. Astronomik birim, AU ya da biz AB diyelim ona. AB, Avrupa Birliği gibi duyulacak ama değil. AB, astronomik birim. Şimdi bu mesafenin ne kadar uzak olduğunu algılayabilmemiz için ışığı düşünelim. Sonsuz bir hıza sahipmiş gibi düşündüğümüz ışığın, güneşten dünyaya gelişi 8 dakika almaktadır. Eğer güneş şu saniye yok olsa, yok olduğunu fark etmemiz 8 dakika alır. Ya da başka bir şekilde ifade edelim. Yine hesap makinemizi açalım. 150 milyon kilometreden bahsediyoruz arkadaşlar. Yani atladık jet uçağımıza, güneşe gidiyoruz. Çok iyi fikir. Şaka. Eğer 1000 kilometre ile güneşe gidiyor olsaydık, güneşe ulaşmamız 150 bin saati bulacaktı. Daha iyi görebilmek adına gün olarak hesaplayalım. 150 bin saat, 6250 gün ediyormuş. Bunu da 365'e bölelim, kaç sene çıkacağını bulalım. Kabaca gördüğümüz gibi 17 yıl, 17 yılda gidiyoruz jet uçağımızla güneşe. Vay be! Eğer bir silahla güneşe ateş <laughs> ederseniz, onu vurmanız 17 sene alacaktır. Evet, bu daha da akıllıca bir örnek oldu. Ki o da yol boyunca sabit hızını koruyabilirse mermimiz. Yani bir kurşunun ya da jet uçağının güneşe gitmesi 17 yıl alacaktır. 17. Ya da bunu daha da farklı bir şekilde görselleştirelim. Burada güneşin 12-15 santim gibi bir çapı var, değil mi? Öyle görünüyor. Eğer ölçeklendirmeyi yaparsam, buradaki şu küçücük nokta dünya olur. Şuradaki küçücük benek. Eğer mesafeyi bu ölçeğe göre çizmek istersem, bu küçük beneği 15 metre uzağa yerleştirmem lazım. 15 ile 18 metre arası. Güneş sisteminde tabi bu arada başka arkadaşlarımız da var. Güneş sistemi sadece güneş ve dünyadan oluşmuyor ama bunlardan daha sonraki videolarda bahsedeceğiz.
Evet, neyse ne demiştik? Güneş sisteminde bu beneği fark edemezsiniz bile. Bu küçük toz parçası bu güneşin çevresinde uçuşup duruyor. Yani sevgili dünyamız. Bu güneş sisteminden uzaklaştıkça göreceğiz ki bu mesafe bile, şu an bahsettiğimiz mesafeler bile komik derecede küçük kalmaya başlayacak. Ya da başka bir açıdan bakarsak, eğer güneşi bu boyutta kabul edersek, o zaman bu benek, o zaman bu ölçekteki dünya, güneşten 60 metre daha uzakta olacak. Yani bir futbol sahası düşünün. Şimdi bir futbol sahası çizelim. Bunlar sayı çizgileri, yani bu Amerikan futbolu sahası tabii. Eğer bir sayı çizgisine belki bir ağırlık topu ya da bir basketbol topundan biraz daha büyük bir şey koyarsak, bu küçük benek kabaca 60 metre uzakta olacaktır. Bu küçük beneği bir futbol sahası içinde fark edemezsiniz bile. Neyse, şimdilik burada bırakalım, kafi. Umarım bu video güneşin ve dünyanın boyutunu ve dünyanın güneşe olan uzaklığını düşündüğünüzde kendinizden geçmeye <laughs> başlamanıza yeterli olmuştur. Ve sonrasında göreceğiz ki, sonraki videolarda göreceğiz ki bu mesafeler ve ölçekler güneş sisteminin geri kalanını düşündüğümüzde ve hatta güneş sisteminde dışına çıktığımızda inanılmaz derecede küçük kalacak.